Herkese selam arkadaşlar. 23 Ekim iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için iki maç seçtim gördüğünüz üzere. Son iki gündür maalesef başarısız oluyorduk. Bunun sebebi de arkadaşlar, biz kendi sitemizden biraz uzaklaşıp taraf bahislerine yönelmeye başlamıştık. Taraf bahislerinden olduğunca uzak durup gol bahislerine yönelip serimizi devam ettiriyorduk. O yüzden hatta Fenerbahçe mücadelesi için ben Fenerbahçe 1.5 üst düşünüyordum. Fakat 2 gol atarsa herhalde oradan 3-2 kaybetmez veya 2-2 de bitmez diye düşündüm. Oran yükseltmek için Fenerbahçe'ye verdim. Fakat olanları gördünüz. O yüzden arkadaşlar gol bahislerinden devam edeceğiz. Bugün gördüğünüz üzere sizlere iki maç seçtim. Birisi İngiltere Ligi'nden, birisi İtalya Ligi'nden. İlk olarak maç saati 19.30'da olan Brighton Manchester City mücadelesiyle başlayalım. Puan durumuna baktığımız zaman Brighton lige iyi başladı. Baktığımız zaman 15 puanda 4. sırada, arkasında Tottenham, Manchester United, West Ham, Everton gibi takımlar var. Ligin birincisi Chelsea 19 puanla, hemen arkasında 18 puanla Liverpool ve onları 17 puanla Manchester City takip ediyor arkadaşlar. Manchester City bu hafta puan kaybetmek istemeyecektir. Çünkü puan kaybederse gerçekten zirveden oldukça uzaklaşacak. Üst kısımlarda gerçekten etkili takımlar var. Chelsea gibi, Liverpool gibi. Liverpool bu sene çok formda, hücum hattı. Özellikle Muhammed Salah yine kariyerinin en güzel sezonlarından birini oynuyor. O yüzden Manchester City'nin bu tarz maçlarda, yani kendisine yakın takımlarla oynadığı mücadelelerde çok fazla puan kaybetme lüksünde olduğunu düşünmüyorum. Oranlara baktığımız zaman Brighton galibiyetinin 5.50 oranı var. 3.70 beraberlik, 1.29 Manchester City galibiyetine oran açılmış. Şöyle karşılaştırmalarına baktığımız zaman son mücadeleyi Brighton kazanmış 3-2. Ondan önce arkadaşlar Manchester City 1-0, 5-0, 4-0, 4-1 gibi skorlarla mağlup etmiş. Son 5 maça baktığımız zaman Brighton iyi başlamıştı. Leicester'ı 2-1, Swansea'yı 2-0 yendi. Daha sonra oynadığı 3 maçta galip gelemedi. Crystal Palace'la 1-1 berabere kaldı. Arsenal'le 0-0 ve Norwich'le yine son mücadelesinde golsüz eşitlikle sahadan ayrıldı. City'ye baktığımız zaman City açıkçası zor bir fikstürden çıktı. Ligde Chelsea deplasmanında oynadı, 1-0 kazandı. Daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde Paris deplasmanına gitti. 3 gün sonra orada 2-0 kaybetti. Ondan arkadaşlar 5-6 gün sonra da Liverpool deplasmanına gitti. Orada da 2-2'lik eşitlikle sahadan ayrıldı. Daha sonra ligde oynadığı mücadelede Burnley 2-0 mağlup etti. Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge'a çok güzel bir futbol oynayıp sahadan 5-1 galip ayrıldı arkadaşlar. Şimdi Brighton'ın iç saha performansına baktığımız zaman iç saha performansı iyi. Manchester City'nin deplasman performansına baktığımız zaman o da iyi. Şuradaki mağlubiyet ve beraberlik zaten şu an herhalde Avrupa'nın en zor deplasmanlarından ikisidir yani. Bir de Bayern Münih deplasmanı vardır bu kadar zor.
Dediğim gibi bu şekilde şöyle puan durumuna baktığımız zaman gerçekten Manchester City'nin bu mücadelede puan kaybetme lüksünün çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Sakatlıklara baktığımız zaman çok önemli bir sakatlığı yok Manchester City'nin. Brighton'da bir Welbeck'in sakatlığı belki önemli sayılabilir. Aslında o da çok fazla oynayan bir oyuncu değil. Daha sonradan oyuna giren bir oyuncu. O yüzden arkadaşlar çok bir sakatlık yok. Ben bu mücadelede Manchester City'nin galip gelebileceğini düşünüyorum ama bahis olarak Kulüp Brugge mücadelesindeki çok güzel oynadıkları hücum futbolundan dolayı 1.43 orandan deplasman 1.5 üst seçeneğini değerlendireceğim. Manchester City'nin en az 2 gol atacağını düşünüyorum. İkinci mücadelemiz Bologna-Milan mücadelesi arkadaşlar İtalya Ligi'nden. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman Milan 2. sırada, Bologna 8. sırada 12 puanla. Şimdi bakıldığı zaman ligde, İtalya Ligi'nde uzun süredir Juventus'un koymuş olduğu bir ambargo vardı. Bu ambargo geçen sene Napoli Inter'le bozuldu, özür diliyorum. Inter şampiyon oldu. Juventus'tan Ronaldo gitti. Ronaldo sezonu çok kötü başladı. Ronaldo diyorum ya. Juventus sezona çok kötü başladı. Daha sonra arkadaşlar birazcık toparlamaya başladı. 7. sıraya kadar geldi ama zirveyle arasında 10 puan fark var. Bu sene şampiyonluk yarışında Napoli çok iyi gidiyor. Milan çok iyi gidiyor. Zaten iki takıma bakıldığı zaman Napoli 8 mücadelede henüz ne beraberlik ne mağlubiyet almadı. 8'de 8 yaptı. 19 gol atıp kalesini sadece 3 gol görerken Milan arkadaşlar 8 mücadelede, o da namağlup takımlarından birisi. Hatta 2 namağlup takım var, Napoli ve Milan. Milan da bu mücadelelerde 7 galibiyet 1 beraberlik aldı. 18 gol atıp kalesine 7 gol gördü. Birazcık gol yiyebiliyor Milan. Bologna'ya baktığımız zaman 8 mücadelede 3 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyeti var ve 13 gol atıp kalesinde 15 gol görmüş. Bol gol atıp bol gol yiyebilen bir takım arkadaşlar. Şöyle oranlara baktığımız zaman 2.80 Bologna galibiyetinin oranı var. 3.05 beraberlik, 1.85'te Milan galibiyetinin oranı var. Şimdi Milan böyle dediğim gibi az önceki Manchester City maçı gibi yine önemli bir maç. Böyle mücadelelerde puan kaybederek Napoli ile arasını açmak istemiyor. Zaten 2 puan fark var. Napoli'yi kim yenebilecek bilmiyorum. Napoli yani büyük maçları aç. Milan maçı, ne bileyim Inter maçı gibi böyle zor maçlar aç puan kaybedecek mi bilmiyorum. Gerçekten çok güzel oynuyorlar. Uzun yıllardan sonra hani Maradona'nın zamanından beri Napoli belki de ilk defa bu kadar güzel futbol oynuyor diyebiliriz arkadaşlar. Karşılaştırmalarına baktığımız zaman son maçı 2-1 Milan kazanmış. Ondan önce 2-0 Milan, 5-1 Milan, 3-2. Şöyle baktığımız zaman son 10 mücadelede 9 Milan galibiyeti, 1 beraberlik var. Son 10 mücadelede Bologna'nın Milan'a karşı bir galibiyeti yok. O yüzden artık bu mücadelede galip gelmek isteyecektir. Şöyle form durumuna baktığımız zaman Bologna'nın son 5 mücadelede inişli çıkışlı bir formu var. 3 2 mağlubiyet, 2 beraberlik, 1 galibiyeti var. Lazio'yu mağlup etti. Udinese ile 1-1 berabere, Empoli'ye 4-2 yenildi.
Inter'e 6-1 yenildi. Genoa ile 2-2 kaldı. Burada dikkat etmemiz gereken konu son 5 maçında hepsinde gol atmış. Ve iç sahadaki maçlarına baktığımız zaman iç sahada oynadığı 5 maçında da gol atmış ve bu oynadığı mücadelelerin 3'ünde de gol yemiş arkadaşlar. Milan'a baktığımız zaman şöyle son 5 maçına, son 5 maçında 2 mağlubiyet, 3'te galibiyeti var arkadaşlar. 2 mağlubiyetleri Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid ve Milan'a karşı. Milan'da gol atıyor ve kalesinde gol görebiliyor. Deplasman formuna baktığımız zaman son Porto mücadelesi hariç oynadığı son 4 deplasman maçında arkadaşlar gol atmayı bilmiş. Ben o yüzden bu mücadelede, zorlu mücadelede hem Bologna'nın son 10 mücadeledir Milan'ı yenememesinden dolayı artık bir galibiyet almak isteyeceğinden dolayı Milan'ın da bu tarz puanları kaybederek zirveden uzaklaşmak istemeyeceğini düşündüğüm için gollü keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Benim bu maç için tercihim 1.43 orandan karşılıklı gol var şeklinde. Ana kombinimiz şöyle: Brighton Manchester City deplasman 1.5 üst, Bologna Milan karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi bir de kuponumu sizlere kombin olarak göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kombinimizi yapıyoruz. Bu arada Golvar'ın giriş adresi Golvar 125 olarak değişti. Açıklama kısmına arkadaşlar linki koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle hemen kombinimizi yapalım. İngiltere Ligi'ni seçiyoruz. Premier Lig. Hemen şöyle Manchester City'yi seçelim. Bu maç için tercihimiz Manchester City'nin bu mücadelede 2 gol atabileceğini düşünüyorum. 1.5 üst, 1.55 oranı var. İkinci mücadelemiz şöyle yani girelim ikinci mücadelemize İtalya Ligi'nden. Serie A, Bologna, Milan mücadelesi. Karşılıklı gol var seçeneği 1.59. Toplam oranımız 2.46 arkadaşlar. Şöyle kombinimizi oynayalım. Kuponumuzu oynadık. Kupona gerçekten güveniyorum. Yeniden gol kuponlarına döndük. 2 gündür başarısızlığı bu kuponla atlatacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek